Arkana bakmadan yürü oğlum. Ne yürümesi be? Koş, koş. <laughs>
Hocam halam yukarıda. Hocam? Dilaver Hoca. Of. Bunların ikisi de bu akıllı anca evde kalır.
Böyle ateş falan yakarız, etrafında otururuz. Süper olur değil mi? Aa Ayşegül gel gel buradayım, bak tam önündeyim.
Ay iyi ki bağırıp zıpladın Ceren. Yoksa seni şurada arayacaktım vallahi.
Ne güzel olmuş bunlar.
Ne haber kızlar?
Sağ ol.
Ne haber Cenk?
Oho Ceren Hanım bize merhaba yok mu?
Bahar, ne haber Cenk?
Çocuklar, Selim nerede?
Selim gelemeyecekmiş kampa.
Ne?
Aa,
Ya babası basket okuluna devam etmesini istemiş.
üzücü bir durum. Ya tamam, ben şimdi hemen bir espriyle sizi neşelendiririm.
Eyvah.
<laughs> Amerikan başkanı Türkiye'de otursaydı nerede otururdu? Hı? Tahmin edin. Söyleyin işte. Hı?
Neyse yetiştim galiba.
Yetiştin. Hem de tam zamanında yetiştin.
5 saniye geç gelsen Ceren cevabını söylemişti, mahvolmuştuk.
Tamam arkadaşlar, tamam. Sizi daha fazla merak içinde bırakmıyorum. Cevabı söylüyorum. Aksaray. Beyaz Saray, Aksaray.
Oo! <laughs> Çok iyi ya.
Ne haber Ayşegül?
İyiyim. Yani şimdi sen gelince çok iyi oldum. Cenk ve Murat gelemeyeceğini söyleyince bir an...
Bir an ne?
Bir an...
Dikkat! Hızlı ol! Oğlum Dilaver, unutma yeni eğitim felsefende acımak yok. Yeni eğitim felsefenin ilk üç kuralı disiplin, disiplin, disiplin. Bu ne rezillik? Ne yapıyorsunuz yavrum yerlerde? Kalkın ayağa. Bu ne laubalilik? Leş gibi oldu güzelim kıyafetler. Yaz oymak başı. Bu iki çocuk 15 gün aynı kıyafetleri giyecek.
Aman hocam kokarız.
Söz! Bir de cevap veriyor. Yaz oymak başı Hulki. Bu çocuk 15 gün boyunca çorabını çıkarmayacak.
Hocam ne yaptınız?
Sana ne oluyor yavrum? Yaz oymak başı Hulki. Bu iki çocuk 15 gün aynı çadırda kalacak.
Hocam yandım ben.
Emredersiniz komutanım.
Hocam yalvarıyorum hocam. Ceren esprilerini 24 saat dinleyeyim ama bu adamla beni aynı çadıra koymayın hocam. Bana acımıyorsunuz bari burnuma acıyın hocam.
<laughs> Çok komik, çok güldüm. Bir de espri yapıyor utanmadan. Geç yine. Geç. Bundan sonra böyle.
Öf, Müdür Dilaver kampı burnumuzdan getirecek ya.
Evet çocuklar. Ben açılış konuşmanızı yaparken Hulki Hocan sizlere iplerle baltalarınızı atacak.
Emredersiniz komutanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.